Güzel diyen zaten yanlış söyler. Hayat çok pahalı. Gerçekten hayat çok pahalı. Yani. Mümkün değil. Mümkün değil yani. Bir de o çocuğu varsa okul okutuyorsa mümkün değil ya. Ev kirası 4000 lira. Yani 2+1 bir ev 3000-3500 liraya verdiler benim oturduğum bölgede. Yani mümkün değil ya. Yani mümkün değil. Geçinmesi mümkün değil yani. Ekonomi çok kötü. Aslında küresel bir sıkıntı var ama bizim ekonomimiz iyi olmadığı için küçük bir sallantıda biz daha kötü oluyoruz. Hayır hayır, daha fazladır. Daha dikkat ederseniz bu enflasyonu turizmin çok iyi olduğu zamanlara yayıyorlar. Ya bu işsizlik de öyle. Mesela işsizliği Aralık ayında bir açıklasınlar bakayım. Aralık, Ocak ayında açıklasınlar.
Özellikle turizm bölgelerinde.
Tabi yani turizm bölgelerinde Nisan, Mayıs, Haziran dediği zaman herkes çalışıyor zaten. Bu şimdi Eylül'deyiz. Eylül, Ekim, Kasım. Kasım 15'ten sonra işsizliği bir açıklasınlar. Yani ben yine söylüyorum, yani o asgari ücret 5500 olsa 6500 olsa çok zor. Yani geçim gerçekten çok zor. Bir domatesin kilosu 16 lira.
Son gelen elektrik zamları var. Evlere %20, ticarethane %50, %47 gibi bir oran.
Ondan bahsetmeyin ya. Yani o elektrikten, sudan bahsetmeyin lütfen. Yani elektrik, biz 4 kişiyiz. Yani bu Akdeniz bölgesinde yani en kötü bir klima çalışır. Çünkü mümkün değil, yaşayamazsın yani. Doğalgaz yok. Sadece bir klima açıyoruz. Bana ne geldi? Bana 1287 lira geldi. 1287 lira elektrik parası geldi. 4 kişiyiz. Akşamları klima açtık. Yani diyorum ya ben sana yani. Yani ilerisi hiç iyi değil. Hiç iyi değil yani.
Sizce çözüm ne?
Çözüm ne? Şimdi biz seçim diyoruz ama seçim de çözüm değil. Yani seçim de çözüm değil yani. Şimdi A gitti, B geldi, B gitti, C geldi yani. Seçim çözüm değil. Ya çözümü yukarıdakiler bulacaklar. Biz üretmiyoruz. Üretmemiz lazım. Üretmiyoruz yani biz. Biz ne zaman üretirsek ben ekonominin düzeleceğine inanıyorum yani. Biz üretmiyoruz ama. Biz sadece tüketiyoruz.
Peki son olarak yarın da bir seçim olsa aklınızda biri var mı? Ya şu gelse ülke daha iyi olur.
Bakın ben gerçek söylüyorum. Ben bugüne kadar hep AK Parti'ye oy verdim. Ama yarın bir seçim olsa kimseye oy vermem ben. Çünkü görmüyorum. Yani ben AK Parti'ye bir ışık görmüyorum. Ben diğerlerinde bir ışık görmüyorum. Yani bir şey anlatamıyorlar. Şimdi AK Parti bir şeyi kötü yapıyorsa diğer partiler bunun sen ne yapacaksın? Yani kendini anlatamıyor, ifade edemiyorlar. Ben çözemiyorum zaten ya. Yani ben bir seyrediyorum televizyonları, sadece eleştiriliyor. Ne? Sen ne yapacaksın? Ya ben diyorum ya, ben görmüyorum. Yani ben Türkiye'yi bir adım ileriye götürecek ben kimseyi şu an göremiyorum ya. Ama bu da çok bizim ayıbımız yani.
Seçime 9 ay var. İnşallah olur. Aklınıza biri girer.
İşte bak ben diyorum ya sana, yani ben AK Parti'ye bugüne kadar oy verdim. Verdim yani, ben açık konuşuyorum. Ha, çalıştım mı çalışmadım ama bir oyum vardı, oyumu verdim ben. Ben 50 yaşındayım, belki ben doğudan geldim. Belki doğudaki o yani konuşursa çok uzun olur. Ondan dolayı ben AK Parti'ye oy verdim ama artık o eski şeyler geride kaldı. Yine diyorum ben şu an ben Türkiye'yi bir adım ileri götürecek şu an bir lider göremiyorum. Ha yarın bir gün biri çıkar, ona bir şey diyemem.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Yayınlıyorum abi.
Vallahi ekonomi bence hiç iyi değil abi. Bence iyi değil. Sıfır.
Neden abi? Asgari ücret de 5500 oldu.
İstesem 10 bin olsun abi, her şey bağlı. Biri bir şey 5 ise 10 oldu. Her şey 2 kat oldu. Yani bence iyi bir şey değil.
Ya benzini indiriyorum, dövizi de indireceğim diyor.
Bir indir bir kaldır o. Değişen bir şey yok. Yani bir iner bir çıkar bu memlekette. Hiçbir şey düzelmez yani. Hep olduğu yerden gider bence, benim fikrimce. Ekonomi hiç iyiye gitmiyor bence.
Sizce çözüm ne abi? Ne olursa düzelir.
Çözüm değiştirmek. Değiştirmek lazım bir şey.
Değişince her şey düzelir mi?
Belki düzelir. Bir umut bence. Ben öyle sanmıyorum.
Peki var mı aklınızda biri? Ya şu gelse ülke daha iyi olur dediğiniz, şu projelerine güveniyorum dediğiniz biri var mı?
Kim gelse iyi olur. Şöyle bir düşünsem. Şey gelse iyi olur ya, bu İYİ Parti gelse iyi olur bence.
Evet, altılı masa.
Yani altılı masa bence.
Ama bir aday çıkaramadı onlar daha hala. Bir aday yok.
Çıkaramalarsa ya çıkarlar herhalde yakında ya bence. Yani konuşuyorlar herhalde, ben öyle televizyondan izliyorum abi, öyle yani, benim bildiğim öyle. Başka da bir şey yok.
Peki teşekkürler abi, sağ olasın. Yayınlıyorum.
Çok memnunum. Dünya zaten çok büyük bir kriz içinde. Ona rağmen ülkemiz ayrıcalık gösteriyor her yönüyle, yönetimiyle, her şeyiyle. Arkasındayız. Ama ona göre de devlet zaten bunun şeyini kapatıyor, açığını verdiği zamlarla. Dünyada da böyle zaten. Daha hatta Amerika, İngiltere bırakın şeyi yok yani, mal bulamıyorlar. Bulamadığı mal pahalıdır. Sen bir malı alabiliyorsan onun fiyatının önemi yoktur. Bakın arabalar, benzin değil mi? Ne kadar? Vızır vızır. Kuyrukta, ışıkta kuyrukta 3-5 kere sıra bekliyorsun kuyruktan geçmek için. Millette para çok kardeş. Al geç. Türkiye dünyanın yıldızı şu anda. Tamam.
Peki teşekkürler abi. Ekonomi nasıl ülkede?
Çok iyi abi ya. Mükemmel.
İsmim Mehmet Karakuş. Manavgat'ta yaşıyorum. Justin Bieber'ın tedavisine talibim. Yüz felci geçirdiği basından duydum. Maddi manevi talebim yoktur. Justin Bieber'ın tedavisini yapmak istiyorum.
Nasıl yapacaksın abi?
Daha önceden benim icraatım var. 6 sene yürümeyen, konuşmayan, gelişmeyen, büyümeyen çocuğun tedavisini yaptım. 4 ayda yürümesine vesile oldum. Bundan da ceza aldım. Mükafat almam gerekirken bundan da ceza aldım. Bu yüzden dolayı icraat yapmıyorum. Çünkü 50 bin lirada para cezası verdiler. Sitem vardı, sitemi kapattılar. Ben insanlara faydalı bir şey yaparken ceza alıyorum. Bunu mantıklı bir şey olduğunu düşünmüyorum. İnsanlar derdine çare arıyor. Ama bugünkü mevcut modern tıp insanları çaresizliğe mahkum ediyor. Avrupalı bilim adamları kitap yazıyorlar. Diyorlar ki tıp rantlaştı, insanların sağlığını rant kirletti. İnsanları kullanıyorlar. Benim kendi görüşüm, insanları kullanıyorlar. İnsanların ölmesini istemiyorlar. İnsanların sağlıklı yaşamasını istemiyorlar. İnsanların bir ilaçla tedavi olduğunu istemiyorlar. Ne bilimin, bugünkü mevcut bilimin istediği şudur. İnsanlar ölmesin, doktora, hastaneye, ilaca bağımlı yaşasın. Soracağınız başka bir şey varsa söylerim.
Dediniz ya tedavi ettim diye.
Evet.
Bu tedavi şu an nasıl? Haber alıyor musunuz o kişi kızdan?
Efendim?
Tedavi ettiğiniz kızdan.
Evet.
Var mı bir haberiniz?
Evet, halen var. Evet.
Sağlıklı değil mi?
Evet, Adana'da yaşıyor. Ben Manavgat'tayım ama şimdi halen Adana'da yaşıyor. Bunu yani basın da gördü, gazete de yazdı, televizyonda gösterdi. Ama ne hikmetse bu memlekette bir şey bulmak suç, bir şey yapmak suç. Yani ben bunun üstüne gidilmesini istiyorum. Ben Sağlık Bakanlığı'na, Başbakan'a, Cumhurbaşkanımıza bunun duyurulmasını istiyorum. Yani bu memlekette insanlar çareliyken çaresiz vaziyete düşüyor. Mesela bir çok gelişmiş ülkenin sanatçısına talibim ben. Nasıl talibim? Bir şey biliyorum, bir şey yapıyorum. Kendi kafamdan değil.
Daha önce de yaptığınız bir örnek var.
Tabii tabii çok örnekleri var. Mesela çok böyle insanların derdine çare olmuş durum. Yani her şey para değil. Her şey para değil. İnsanlar derdine çare arıyor. Mevcut modern tıpta arıyor. Mevcut modern tıpta bulamadığı zaman dışarıya yöneliyor. Ben doktorum demiyorum. Ben mucitim. Ben bildiğim bir şeyi yapmak istiyorum. Tekrar söylüyorum. Justin Bieber'e talibim. Şayet bize güvenir, bize gelir, bizi tedaviyi kabul ederse ben tedavisini yapmak istiyorum.
Hangi hastalıkları tedavi ediyorsunuz?
Kemal Bey, ben kalp, damar, beyin, sinir, kardiyoloji, nöroloji. Kısa anlamıyla modern tıp nörokardiyoloji diyor. Ben kardiyonöroloji diyorum. Kardiyonörolojinin içinde cerrahi müdahale gerektirmeyen hastalıkları tedavi ediyorum. Her hastalığın mucidi değilim. Her hastalıktan anlamıyorum. Ben kendi dalımda kardiyoloji, nörolojide kalp, damar, beyin, sinirle ilgili bir problem varsa ben bundan anlıyorum. Bunların içinde beyin damar tıkanıklığı, kısmi felç, inme. Beyne pıhtı atıyor. Modern tıp pıhtıyı açamıyor. Kişinin beynindeki pıhtıyla taburcu ediliyor. Uzun sürede bu kaldığı zaman beyin ve sinir hücreleri kansızlıktan ve oksijensizlikten öldüğünden dolayı kişi felçliği kalıcı kalıyor. Ama kısa sürede 90 gün, benim bazım 90 gün. Kişi hastaneden taburcu olduktan sonra şayet şansı var, beni buldu. Geldi. Beyne atan pıhtıyı ben açıyorum. Açtıktan sonra kişinin çalışmayan uzuvları çalışıyor. Bunu MR'da tespit ediyor açıldığını. Zaten kişinin çalışmayan uzuvları çalıştığı zaman MR'da elbette ki tespit etmiş olacak. Mesela bundan hariç ben epilepsi saraya bakıyorum. Epilepsi sarayı 90 günde kesinlikle tedavisini yapıyorum. Epilepsi saranın 100'den fazla türü var. İnsanlar epilepsi sarayı sadece ilaç kullanmakla geçiştiriyor. Sadece ilaç kullanmakla adam 10 sene kullanıyor, geçmiyor. 15 sene kullanıyor, 20 sene kullanıyor, 30 sene kullanıyor. Epilepsi sara geçmiyor. Epilepsi sara teşhisi konulduktan sonra tedavisi 3 aydır, 90 gündür. 90 gün epilepsi sarayı teşhis konulduktan sonra tedavi et, bir daha epilepsi sarayı görmez. Epilepsi sara illa da çocuklarda olacak diye bir kayda yok. Epilepsi sara her yaşta olur.
Benim halamda vardı. Yıllardır hala var.
Vardır. Şimdi beyin ve sinir hücreleri öldüğünden, beynin lopu zarar gördüğünden epilepsi sara geçmez. İlaçlarla. Ancak ilaçlarla. Bundan hariç bacaklarda damar tıkanıklığı artı kangreni tedavi ediyorum. Toplar damarlarda trombofilibiti tedavi ediyorum. Ki trombofilibitin dünyada tedavisi yok. Bacaklardaki damar tıkanıklığının kesmeden başka çaresi yok. Kangren oluyor, kesiliyor. Ben kesmeden Şekerden olsun, burgerden olsun. Kişi tıkanıklıkla geldiğinde ben damarını açıyorum, bacağındaki damarı açıyorum. Bacağın kesilmesinden kurtuluyor. Toplar damar iltihabı, pıhtılaşması, trombofilibit dediğimiz hastalık fabrikasyon bir hastalıktır. Ömür boyu geçmeyecek bir hastalıktır. Modern tıpta çaresi olmayan bir hastalıktır. Ben bunu tedavisini yapıyorum. Bu hastalıkta kişinin toplar damar iltihabından dolayı bacağına bir pıhtı attığı zaman, bacağından bir pıhtı attığı zaman beyine giderse felç ediyor. Akciğere giderse akciğeri çalışmasını engelliyor. Hangi bölgeye gitse, karaciğere gitse karaciğeri bozuyor, böbreğe gitse böbreğe bozuyor. Ama bunu kimse anlatmıyor. Bu gibi ince konulara kimse girmiyor. Bundan hariç bayılma nöbeti, epilepsi sarayı dedik. Serebral palsiyi tedavi ediyorum. Serebral palsi beyin sinir zedelenmesi bir hastalıktır. Bu da modern tıpta çaresi olmayan hastalıklarından biridir. Ateşli nöbet havale geçirmiş çocukları tedavi ediyorum. Spastik çocukları tedavi ediyorum. Artı otizm hastalığının tedavisini yapıyorum. Ha bunları ben yapıyorum, Allah rızası için yapıyorum. İnsanlar bir şeylerin varlığını öğrensin, bir şeyler bilsin, çaresizliğe itilmesin diye ben bunları yapıyorum. Ha devlet sahip çıkar, çıkmaz. Ben yapacak bir şeyim yok. Ben kendi gücümle, kendi yeteneğimle, kendi bilgimle ben bunu açıklamak istiyorum. Ama sahip çıkarlar bir yerlere gelir ama sahip çıkmazlar bize ceza verilir. Heh, şu anda ben bu işleri yapmıyorum ama bu işlerin hepsinin çaresi var. Ben olmayan bir şeyi yapıyorum demiyorum. Ben var olan bir şeyi, bildiğim bir şeyi yapıyorum. Sizin başka bir soracak sorunuz varsa ben teşekkür ederim.
Yok abi, teşekkürler, sağ olasın.